Ben kısaca kendimi size şöyle anlatayım. Aslımı sorarsam benim efendim, Pir Sultan Abdal'ın ellerindenim. O yüzden böyle yanıktır bağrım, ben Aşık Veysel'in tellerindenim. Benim ruhsatinin yaktığı ışık, benim bu sofrada bulunan kaşık, benim geleneği sürdüren aşık, ben Kızılırmak'ın sellerindenim. Tele eşik oldum, sazlara perde, kızıl tuğ gibi düşmüşüm derde. Hani nerede Muhlis Akarsu nerede? İşte ben onların küllerindenim. Abdullah Papur'um zindanda yatan, Sefil Selimiyim gözlere batan. Muhabbet şehrinde yeşerip biten, işte ben o dertli bağın güllerindenim. Güneş olup her gün umutla doğan, mızrapla inkarı küfürü boğan, İğde çiçeğiyim Hasan Erdoğan, ben bizim Divriği'nin göllerindenim. Ay yıldız altında olmuşuz teba, dilerim sözlerim olmasın heba. Bize de demişler bir Şükrü Baba, misali Mecnun'un çöllerindenim. Ben de Sivas Kangal ellerindenim.